Evet arkadaşlar. Karahüseyinliği tarafındayız. Evet, Erman'la Emre Arım'la ulaşıyorlar. Farusa!
Nasılsın canım?
Nasıldı baba?
Süper süper.
on numara değil mi abi K D X ya?
Tabii canım.
Ya böyle bir şey yok. Arkadaşın ismi neydi?
Bestami.
Bu gelen Bestami mi?
Bestami.
Evet arkadaşlar.
Bestami.
Evet, X T iki yüzde Bestami geliyor. Yeni arkadaşımız. Evet, ikinci denemesini yapıyor. Evet.
Yürü be abi, iyiydin be.
Güzel. Sanki biraz lastik sıkıntımız var gibi değil mi?
Ali görevini yap Ali.
Tamamdır baba, atla. <laughs> Oradan bin, buradan düş. Ama tut ön freni. Bin baba üstüne. Bin üstüne, aşağı inerken böyle tık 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 fren basıyor. Fazla şey yapma. Yavaş yavaş. Ön freni böyle bas bırak bas bırak, hızlı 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 yavaş yavaş böyle.